Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Lenovo Livepods L P bir modelini kutusundan çıkaracağız. Birkaç gün sonra da L P bir S modelinin kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Daha önce Lenovo Livepods L P bir incelemiştik. Neden bir L P bir daha satın alıp incelemesini gerçekleştiriyoruz, açıklayalım. Dostlar, kulaklığı oldukça soran olmuştu. Özellikle son günlerde fiyatı oldukça cazip bir haldeydi. Ve bu ürünün e, piyasada çakma olarak, e, replika olarak satışının olduğunu biliyoruz. Kulaklığı almayı düşünenler de tereddütte kalıyor. Acaba alsam çakma ürün mü gelecek diye tereddütte kalıyorlar. Bizler de bu kafadaki soru işaretlerini gidermek adına kulaklığı Hepsiburada internet sitesinden aldık. E, mağaza linkini de sizlerle paylaşacağım. Ben henüz açmadım kutuyu. E, bu şekilde geldi. Maske ne alaka diye soracak olursanız bu da satıcının bir jesti açıkçası. Maskeyi hemen bir tarafa bırakalım. Ee, bu arada bu şekilde geliyor. Evet, hemen siz bekletmeden ürüne geçmek istiyorum. Bakalım orijinal mi değil mi diye. Şöyle hemen şunu bir tarafa bırakalım. Evet. Öncelikle kutuyu kontrol edelim. Paketlenmiş bir kutu. Hemen açalım. Açıkçası e, bu kutudan çakma bir kulaklık çıkacağını düşünmüyorum. Bu arada bu ürünü yüz elli beş T L'ye satın aldım. Linkini de belirttiğim gibi e, aşağıya bırakacağım dostlar. Hemen şöyle açalım. Umarım çakma değildir. Evet, bir önceki yurt dışından aldığımız Livepods'un da kutusu bu şekildeydi. Hemen evet. Şöyle kulaklık var. Evet, silikon pedler, bir adet Type-C kablo ve Livepods kullanma kılavuzu. Bunları bir tarafa bırakalım dostlar. Evet, kulaklığımıza geldik. Kulaklığı şöyle hemen açalım. Evet dostlar, ilk izlenim güzel. Kulaklık orijinal dostlar. Herhangi bir problem yok. Daha önce incelediğimizin e, şu kısımları siyahtı. Bu model kırmızı model. Dostlar, sesini de deneyip tekrardan sizinle yorumlarımı paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kulaklığı deneyimledim. Orijinalliğini ses kalitesiyle teyit ettim. Şimdi bu konuya gelmeden önce hemen teknik özelliklerden kısaca bahsetmek istiyorum. on milimetrelik sürücü çapında olduğunu söyledik dostlar. Kulaklıkları tekrar şöyle gösterelim.
E, kulağa gerçekten güzel oturuyor ve e, on milimetrelik bir sürücü çapının olmasına rağmen kulaklık boyutları falan gerçekten minimal, gayet güzel. I P X dört sertifikası bulunuyor. Peki bu ne demek oluyor dostlar? Bu da yine sporda terleyebiliyorsunuz. Akabinde hafif yağmurlu havalarda yürürken müzik dinleyebiliyorsunuz. Hafif sıvı temasına karşı sizleri koruyan bir sertifikasyon aslında. Bu da bu fiyat aralığında satılan bir kulaklık için son derece güzel. Kulaklıkların pil kapasitesine gelelim. Her bir kulaklığın sol ve sağ olmak üzere elli beş miliamperlik bir pil kapasitesi bulunuyor. Yine kutunun ise üç yüz miliamperlik bir kapasitesi bulunuyor dostlar. Peki pil konusunda nasıl bir performans veriyor? Buna da geleceğiz. Yine Bluetooth mesafesi olarak on metre belirlenmiş. Neredeyse tüm kulaklıklarda bu mesafe böyle. Ve Lenovo'nun isimlendirmiş olduğu Smart Touch teknolojisi bulunuyor. Bu da, e, yine kulaklıkların dokunsal bir yüzeyle geldiğinin göstergesi. Kulaklıkların, e, dokunma hassasiyeti son derece yüksek. Yani zaman zaman probleme dönüşüyor, dezavantaj yaratabiliyor. E, kulağınızdan kulaklığı çıkarırken çok hafif dokunmalarla müziği durdurabiliyor. Yanlışlıkla müziği değiştirebiliyorsunuz. Bu da, e, bir dezavantaj olarak değerlendirilebilir aslında. Ve Bluetooth beş sıfır ile geliyor. Oyunlarda gecikme oluyor mu? Yaptığım testler neticesinde söylüyorum. P U B G Mobile gibi oyunlarda, e, kısmen de olsa bir ses gecikmesi oluyor ve can sıkacak durumda. Yani bu kulaklıkla kesinlikle oyun falan oynanmaz. Fakat YouTube gibi platformlarda bir müzik dinlerken, film izlerken herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Seste bir gecikme söz konusu olmuyor. Bu sadece L P bir için geçerli değil. E, neredeyse döneminde iki bin T L dolaylarında satılan, e, Bang Olufsen i sekiz modelinde bile ses gecikmeleri olabiliyor. Yani, e, ki bu Bluetooth dört nokta iki ile geliyor. Yani bu tarz gecikmeler kablosuz, tam kablosuz kulaklıkların kaderi diyebiliriz. Evet dostlarım, teknik detaylar bu şekildeydi. Hemen kutu tasarımına gelmek istiyorum. Kutumuz, e, minimalist tasarlanmış. Şöyle kıyas etmek adına, e, şöyle gösterelim. Evet, oldukça küçük bir kutu dostlar. Son derece güzel. Pantolon cebinize çok rahat bir şekilde sığabilir. E, şöyle belirteyim. Dostlarım, e, kulaklık bu fiyat aralığında gördüğüm en güzel tasarıma sahip. Özellikle şu kapak tasarımını, menteşe tasarımını çok beğendim. Niye diye soracak olursanız Haylou G T bir modelini kullanan, AirDots modellerini kullanan bilir. E, kapak çok çok kötü bir yapıdaydı. Burada kapak gerçekten premium kulaklıklarla yarışır dostlar. Özellikle şu, e, kulaklıkların yerleştiği kısımların oyulmuş olması son derece güzel. Onun dışında yine kulaklığın rengi olarak, e, şurada kırmızı bir şerit bulunuyor. Daha önce kullandığımız modelde, e, siyah şerit bulunuyordu. Bu da yine iç kısımlarının siyah olduğu anlamına geliyor.
E, farklı modelleri bulunuyor renk olarak. Birçok rengi bulunuyor hatta. Yine bu tarafların gri olduğu, e, farklı renklerde olduğu seçeneklerde bulunuyor. Ne yazık ki ürünü satın alırken renk seçme gibi bir şema görmedim. Direkt satın alıyorsunuz artık hangi renk gelirse herhalde. Bir led ışığımız bulunuyor. Yorumlarda yine şu tarz bir şey gördüm. Led ışık sürekli yanıyor. Bu normal mi? Normal arkadaşlar. Ben de fark ettim onu. Sanırım kulaklığı çıkarıyorsunuz. Evet, şöyle çıkaralım. Kulaklığı bir müddet kullanıyorsunuz ve pili eksildiği için şöyle tekrar yerleştirdiğinizde e, kutuda kulaklık, kulaklıkları şarj ettiği için e, ışığı yanıyor. Yani bu normal bir durum aslında. Yine bu fiyat aralığında led ışığı olan bir kulaklık hatırlamıyorum. G T bir modelinde, AirDots modelinde sanırım yoktu. Yani kutu tasarımı genel olarak bu şekilde, ben çok çok beğendim. Malzeme kalitesi son derece güzel. Hatta oldukça şaşırdım yani bu fiyatlara satılan bir kulaklıkta böyle bir malzemenin kullanılması beni oldukça şaşırttı. Bu arada kutu manyetik bir yapı ile geliyor. Herhangi bir düşme olmuyor. Mıknatıslı bir yapısı bulunuyor dostlar. Ee, bazı kulaklıklarda bu teknoloji yok. Yani Jabra Elite altmış beş T modelinde çok problem yaşamıştım. Şöyle kapağı açıp e, bu şekilde doğrulttuğunuzda kulaklıklar düşüyordu. Bu da açıkçası pek hoş bir durum değil. Evet arkadaşlar, kulaklığı denedim. E, müzik performansını yine deneyimledim. Kulaklık kesinlikle orijinal dostlar. Ben de şaşırdım açıkçası. yüz elli T L bir fiyatı bulunuyor. Yani ilk aldığımız dönem bu kulaklığın fiyatları neredeyse üç yüz T L'ye yakındı. Fakat şu an yüz elli T L, yüz altmış T L'ye bulunabiliyor. Açıkçası böyle olunca ve piyasada yani bu denli kulaklıkların imitasyon ürünleri yoğun bir şekilde olunca ben de çakma olabileceğini düşündüm. Sizlerin de soruları üzerine tekrardan uygun fiyattan satın alıp incelemek istedim. Dostlarım, kulaklık orijinal, herhangi bir kuşkunuz olmasın. Linki de bırakacağım zaten, oradan güvenle satın alabilirsiniz. Kulaklıkta herhangi bir problem yok. Ses performansına gelelim. Tekrar tekrar söylüyorum, bu fiyat aralığında satılan en iyi bas performansına sahip kulaklık. AirDots'tan Haylou G T bir modelinden bas performansı çok çok daha iyi. Hem kutu tasarımı hem e, Type-C bir şarj yuvası ile gelmesi yine e, bu fiyat aralığındaki kulaklıklardan bu modeli ayırıyor. Tizlerde gayet yeterli aslında, pek e, övülecek durumda olmasa da gayet iyi. Mikrofon performansına gelelim. Çoğu kişi mikrofon performansından şikayetçi. Ben sürekli olarak dile getirdiğim gibi bu model için de söylüyorum. Eğer görüşme için alıyorsanız bu tarz kulaklıkları kesinlikle daha pahalı ürünlere yönelmenizi istiyorum. Mikrofon ses gibi bir olay değil arkadaşlar. Mikrofon kalitesi çok önemli.
E, Jabra'nın modelleri gerçekten görüşme için tasarlanmış ve son derece başarılı ürünler. Özellikle bu tarz kulaklıklar alıyorsanız görüşme performansı önceliğiniz olmasın. Yani arama olarak bu kulaklığı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Farklı modeller bakmanız sizin adınıza daha sağlıklı olacaktır. Kulaklığın pil performansına geldik dostlar. Kulaklığı kullandığım süre boyunca beni yarı yolda bırakmadı. Yani keşke şurada şarjım bitmeseydi de yolda müzik dinleseydim vesaire gibi e, problemler yaşamadım açıkçası. Zaten e, en üst düzey yüksek sesle müzik dinlediğiniz vakit kulaklığın, yani şu iki kulaklık tam şarjıyken e, en yüksek ses seviyesinde iki buçuk saat, iki saat maksimum e, müzik çalabilir. Fakat orta düzeylerde kullanırsanız üç buçuk saati de bulabiliyor. Kutuda iki defa şarj ediyor. Yani genel manada, genel toplamda on saatlik, on iki saatlik bir kullanım sunuyor. Kutuda yine kulaklıkların şarj alma hızı da gayet yeterli. Kutunun kendisi de bir buçuk saatte tam şarj oluyor dostlar. Yani pil performansı da pek kötü değil. Kesinlikle üzmeyecek bir durumda, gayet yeterli. Evet dostlar, farklı bir konuya değinmek istiyorum. Bu kulaklıkta A N C yani Active Noise Cancelling var mı? Aktif gürültü önleme bu kulaklıkta var mı? Bu konuya değinelim. Active Noise Cancelling dediğimiz özellik premium kulaklıklarda bulunan donanımsal bir özellik. Active Noise Cancelling'in çalışma prensibi ise şudur dostlar. Dışarıdan gelen yoğun sesleri absorbe ederek sizin müzik deneyiminizi en üst düzeye taşır. Bu tarz kulaklıklarda A N C'nin olması neredeyse imkansızdır. Yani bu kulaklıkta A N C olduğu çeşitli kaynaklarda belirtilmiş. Fakat e, temel prensip olarak olabilir. Yani mikrofon dışarıdan gelen e, sesi absorbe ediyor olabilir. Fakat ne yazık ki e, bu beklediğimiz bir A N C değil. Hatta A N C demek yanlış olur. Klasik gürültü önleme diyebiliriz. Yani aktif çalışan bir gürültü önleme yok. Bu konuda da bir kez daha uyarmak istiyorum. Yani kesinlikle bu kulaklığın A N C olduğunu söyleyen siteler oluyor. Ee, siz de heves edip A N C var diye bu kulaklığı almayın. Böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. yirmi dolarlık bir kulaklıkta aktif gürültü önlemenin olması söz konusu değil. Fakat kulaklığın hani sıradan kulaklıklara göre e, gürültü önleyebildiğini fark ettim. En azından çevreden gelen kötü sesleri absorbe edebiliyor. Bu da e, fiyatı nazarında yine takdir edebileceğimiz bir durum. Genel olarak kulaklığa gelecek olursak dostlar, kulaklık bu fiyat aralığında gördüğümün en iyisi. Yani daha fazla e, yorumlarda AirDots almalı mıyım, e, Livepods mu alayım, AirDots mı alayım e, veya Haylou G T bir mi alayım? Yani bu sorular pek görmek istemiyorum açıkçası. Böyle bir kulaklık varken AirDots almak, Haylou G T bir almak son derece yanlış bir tercih olur. Hem bas performansı hem yenilikçi tasarımı, minimalist tasarımı, malzeme kalitesiyle son derece güzel ve memnun edecek bir kulaklıktır. E, linki de aşağıya bırakıyorum. Oradan güvenle satın alabilirsiniz. Bu arada kanala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.